Sizce bu aşı virüsü bitirecek mi? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bu aşı hakkında ben şöyle söyleyeyim. Bu dünya üzerine kurulan bir şey, oyun yani. Ee, virüs diye bir şey yok. Bu Amerika'nın oynadığı bir oyun bize. Ee, virüs diye bir şey olsaydı toplum her gün yüzlerce kişi, binlerce kişi giderdi. Ama öyle bir şey yok fakat.
Ama zaten yüzlerce binlerce kişi ölüyor.
Ya kişi ölüyor da kişi şöyle söyleyeyim, vadesinden dolayı ölüyor. Ama öyle bir hastalık olsaydı şayet gerçekten millet sokaklara bile dökülemezdi yani. Ee, bu aşı da dağdaki teröristin nasıl Mehmetçiğe kurşun sıktığı gibi bu insanoğlunun üzerine bir kurşun sıkıyorlar. Aşıyı yedikten iki üç saat sonra ölüyor zaten kişi. Bunu fark ettiyseniz. Fahrettin Koca'da da bir harfsizlik var zaten şimdi. Tabii ki de haberlerde çıkıyor. Ya virüs var diyorlar. Ee, asıl virüs gökten rahmetin inmemesi, yerden ibadetin yükselmemesi. Yani yapma yapmış olduğumuz amellerin yukarıya çıkmaması. Yani Çin aşısına güvenmiyorum çünkü Çin'in de oynadığı bir oyun.
Çin aşısına güvenmiyorsunuz yani.
Dünya üzerinde şu anda bir oyun var. İnsanların bağını koparmaya çalışıyor bu insan şey, vatan hainleri.
Sağlık Bakanı Koca dün e, aşı oldu. Sizce bu aşı virüsü bitirecek mi? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi şöyle bir durum var bence. Yani aşı sonuçta bundan da çocuklarımız da aşı olduk zamanında biz de oluyoruz. Birçok şey oluyor. Bence yüzde yüz bitirmeyecek. Onun yüzde yetmiş, yüzde altmış bitirecek. Geri kalan yüzde kırkı da tedaviyle bir şekilde atlatacağız. Tabii halkımız böyle devam ederse aşı da fayda edeceğini düşünmüyorum.
Çin'den geldi bu aşı. Çin aşısına ne kadar güveniyorsunuz?
<laughs> Genelde Çin aşısı dediği zaman böyle ucuz, <laughs> ucuz bir aşıymış gibi bir lanse edildi ülkemize. Oyuncak, sanki Çin oyuncağı gibi. Ben ona inanmıyorum. Yani sonuçta Türkiye'de de bunun kalitesi ve kontrolleri yapıldı. Ya sonuçta bu pandemi süreci olağanüstü bir süreç. Yani normalde bir aşı iki sene sürer. Belki bu bir senede çıktı. Bunun da belki zararları olacak ama yok yani bize çip da genetiğimizde oynanıyor. Yok bilmem şey. Ben böyle şeylere inanmıyorum. Yani inanmıyorum. Bu, bunu söyleyen kişiler genelde virüs yok ki diyen insanlar da var şu an dışarıda. Onu diyen insanlarla o insanlar bence benzer kişiler yani.
Dün Fahrettin Koca e, aşı oldu. Sizce bu aşı virüsü bitirecek mi? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bitirmez. Bitirmez.
E, Çin'den geldi bu aşı. Çin aşısına siz ne kadar güveniyorsunuz?
Güvenmiyorum.
Sağlık Bakanı Koca aşı oldu. Bu aşı sizce virüsü bitirecek mi? Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bilemem, ben teknik adam değilim, doktor değilim. İnşallah bitirecektir.
Sizin düşünceleriniz neler?
Bence dünya çalışıyor. Herkes bu de, felaketin peşinde yani. Kaldırmak istiyor. İnşallah bu e, aşılar iyi gelecektir. Halkımız bir senedir, en az bir senedir bu ızdırabı çekiyor. Artık bıkma noktasına geldi. İnşallah iyi netice verir kardeşim.
Çin'den geldi bu aşılar. Ee, Çin aşısı olmayı düşünüyor musunuz siz?
Çin'den. Olacağım tabii ki. Büyükler olduğuna göre biz de olacağız. Biz onlara dediklerine tabiiz. Tabii güveniyoruz. Güvenmesek yaşayamayız zaten.
Sizce bu aşı E, virüsü bitirecek mi? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi şöyle söyleyeceğim, geleceği tahmin etmek zor ama inşallah bitirsin diye biz de uğraşıyoruz. Ee, toplum sağlığı hepimiz açısından oldukça önemli. Ee, Çin aşısını daha faydalı bulanlar var. Diğer m R N A aşıları daha faydalı bulanlar var. Ee, bunu biraz daha zaman gösterecek diye biliyorum.
Güveniyor musunuz Çin aşısına?
Yani Çin'e güvenmiyorum ben genel anlamda ama aşıları faydalı olabilir mi? Sonuçta ticari bir meta yani bu da. O, yani yanlış bir şey yapmış olmayabilirler yani.
Ben bir de gerçek aşı vurulduğunu sanmıyorum. Niye bilmiyorum ama içimden bir ses öyle diyor. Aynen.
Çin aşısına güveniniz ne kadar?
Sıfır. Hiçbir aşının da etkili olduğunu sanmıyorum. Bu kadar. <laughs>
Vurulmazsınız yani.
Çin malı olan her şey bence kötüdür. Sonuçta Çin adamları belli mi olur? Adamlar yaptı zaten bu virüsü. Aşı yapsalar ne olacak diye düşünüyorum.
Sizce bu aşı virüsü bitirecek mi?
Çin yaptıysa bitmez.
Çin'den geldi aşılar zaten.
Ama Çin yaptıysa bitmez işte.
Sizce bu aşı virüsü bitirecek mi?
Yani temennimiz bitirmesi tabii ki ama şu an ülkemizde üç milyon doz aşı geldi biliyorsunuz. E, çift doz alacak şekilde yani bir buçuk milyon insan. Tabii ki bu kadar sağlık çalışanı altmış beş yaş üstü ve kronik hastalıkları göz önünde bulundurursak bu bir buçuk milyon üzerinde bir tutar oluyor. Dolayısıyla inşallah temennimiz bitirmesi yönünde ama daha verimli, daha e, ekonomik yollardan Alman aşısının, işte şu an Türkiye'de üretilecek aşıların hızlandırılması, üçüncü safhalarının fazlarının bitirilmesi hususunda önemli ölçüde bir yol kat etmeleri lazım. Yani bu konu hakkında bakanlığımıza göre düşüyor, bilim adamlarımıza göre düşüyor. Bu bilim adamlarımızın da özverili çalışmalarıyla inşallah bu illeti yenelim diyorum.
Biliyorsunuz ki Çin'den geldi bu aşılar. Çin aşısına güveniniz ne kadar?
Evet.
Çin aşısı olur musunuz?
Ben Çin aşısı olurum. Bilime güvenirim ben. Çin'e ya da bir ülkeye değil, bilime inanırım. Bilimin sunduğu şeyi kullanırım. Çok rahat kullanırım.
Aşı bence virüsü bitirmeyecek.
İsim ne? Pusula.
Bence bitirmeyecek yani. Bu aşıyla da virüs mutasyona uğrayacak bence. Yani değişecek ama aşının geliştirilmesi lazım bence.
Çin'den geldi biliyorsunuz.
Tamamen.
Çin aşısına güveniyor musunuz? Çin aşısı olur musunuz?
Olmam ya. Olmam. Zaten virüs oldum atlattım. <laughs> Ya, gerek de duymuyorum. <laughs> Bana genç olunca biz pek etki etmiyor virüs bize o kadar. Yani yaşlılar için bilemiyorum.
Ya yerli ve milli aşı olsa daha iyi olur tabii. Yani daha güvenilir olur ama yani idare edeceğiz, yapacak bir şey yok.
Bitirebilir. <laughs> İhtimali var bence. Bitirmeyebilir.
Çin aşısı bu. Çin aşısına güveniniz ne kadar? Çin aşısı olur muydunuz?
Sonuçta virüs de Çin'den geldi. Pek bir güvenemiyorum. <laughs> Ya bence yüzde kırk falan <laughs> iyi olması aynen.
Çin'in yaptığını hiçbir şey görmem. İmkan dahilinde aşı vurulmuyor.
Ama Fahrettin Koca aşı oldu.
Şimdi Fahrettin Koca şöyle aşı oldu diyorsunuz da ben alırım şöyle iğneyi kamera arkasına vururum. Ne bileyim Kur'an aşısı olduğunu.
Sizce bu aşı virüsü bitirir mi?
Yani bitmesini umut ediyoruz yani inşallah bitirir. Ben inanıyorum ve ol, olurum yani ben aşı.
Güveniyorsunuz Çin aşısına yani.
Çin'e değil Fahrettin Koca'ya <laughs> güveniyorum desem daha doğru olur yani.
Çin aşısına güvenim olmaz çünkü hani e, kimin ne yaptığı şu anlık bir belli değil çünkü ortada hiçbir şey yokken e, bir anda bir aşı çıkardılar ve bu aşının gidişatı ve bunun sonunda ne olacağı hiçbir şeyinin bir bilgisini bize verilmedi ve ben de duymadım, o yüzden şahsen ben olmam.
Fahrettin Koca Çin aşısı oldu. Bu, buna inanmıyor musunuz?
Ya inanıyorum tabii ama e, tabii bunu olduktan sonra bunun olmasından sonra ne olacağı onun da belli bir şey. Mesela kişiden kişiye belki yan etkileri farklı bir şey olabilir. Bundan sonra ne yapacaklar? Mutasyon denilen bir şey var. Ondan sonra ne olacak? Yani aşıya güvenmiyorum pek.
Sizce bu aşı virüsü bitirecek mi? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani şimdilik çok düşünmüyorum çünkü zatürre gibi veyahut da e, kolera gibi bir sürü virüs çıktı. Bunların iyileştirilme aşamasında kırk yıllık elli yıllık gibi bir süreç e, söz konusu. Virüsün de sadece bir yıllık bir çözüm süreciyle e, tamamen iyileştirici bir aşının bulunmasına çok inanmıyorum. E, zannımca bu biraz süreç alacak, bunu düşünüyorum.
Çin aşısına güveniniz ne kadar? Çin aşısı olur muydunuz?
Yani şu anlık olmak istemiyorum. Zaten bunun için de başvuru yapmadım. Yani güvenmiyorum şimdilik. Çünkü bu dediğim gibi yani kırk elli sürelik, bir yıllık bir sürelik açıda zatürreye ancak çözüm ulaşılabildiyse bu virüs içerisinde de böyle bir sonuca ulaşabileceğini, kısa sürede ulaşılabileceğini düşünmüyorum.
Türkiye'ye de gelmiş sanırım. Olacağımı zannetmiyorum.
Fahrettin Koca da dün aşı oldu biliyorsunuz.
Evet, canlı yayın yapmış. Ama bilmiyorum, güvenemiyorum yani. Olmam büyük ihtimalle.
Ben de olmayı düşünmüyorum. Bir şey diyemiyorum.
Çin aşısına mı güvenmiyorsunuz yoksa bütün aşılara mı güvenmiyorsunuz? Koronavirüsle alakalı yapılan aşılara?
Koronavirüs aşılara e, tabii yani tedbirlerimizin tabiriyle güveniyorum ama şu an e, tam kesin bir şey söyleyemiyorum.